Ha başım saat 7.30 buraya araba koyduk. Evimize gittik. Saat şu anda 11. Evden geldik. Aracımız yerinden kayıp yok. Araç neydi abi? Man tır. Tır. Büyük tır. Büyük tır. Rengi mavi. Ee, Rengi mavi. Şimşek nakliyat, Şimşek nakliyat yazar. Peki araç buranın bekçisi falan yok mu? Yani... Abi bekçisi var. Bekçisi diyor ki ben diyor kapıyı açtım. Adam geldi götürdü gitti diyor. Ben açtım. Sahibi sandığını da bilmiyorum. Ben, ya, bilerek açtıysa da bilmiyorum onu ben bilmiyorum. Araç kaç gibi gitmiş buradan? Saat Gece saat bir sıralarında gitmiş. Bir sıralarında araç buradan tırı alıp götürmüşler. Götürmüşler. Tırımız kilitliydi. Kilitli. Anladım abi. Geçmiş olsun. Sağ ol. Sen böyle Bunun içinde yük var mı? Aracı. Yok yok. Boş falan. değil mi? Efendim? Boş değil mi? Boş boş. hem kitli diyorsunuz hem açık diyorsun. Ben onu anlamıyorum ya. Abi, abi ne var? Onun meyveri. Kapı atar kapı atar Adam bunu sağ yani? ya. Ne öyle Cama Gider adam otağa çalıştırır. Ya bize çalmasınlar da, diye araba olup gitti. Araba geliyordu diye Bu boş gelir. Biraz ha? Biraz Hepsi parçalar